Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü görmüş olduğunuz neşterlerle bu malzemelere kesme challenge yapacağız. Görmüş olduğunuz neşter acayip keskin. Şimdi domatesimizin kabuğunu soymaya çalışacağım. Bakın değdirmemle zaten gördüğünüz gibi kesmeye başlıyor hemen. Bunu evde denemeyin. Zaten neşteri kolaylıkla bulamazsınız. Çok keskin ve çok tehlikeli. Kabuğunu çok rahat kesiyor diyebilirim. Bir de bir ameliyat edelim domatesimizi. Sadece değdiriyorum. Değdirmemle zaten hemen kesiyor. Şu şekilde. Sadece değdirdiğim anda kesmeye başlıyor. Hiç güç uygulamıyorum. Kendisi akıp gidiyor. Çok tehlikeli. Evet, domatesimiz de yarılmaya başladı. Domatesimizi şöyle köşeye bırakalım. Tamam. Şimdi bakalım elmanın kabuğunu nasıl kesiyor. Evet, elmanın kabuğunda biraz daha zorlandı ama gayet güzel bir şekilde kesiyor. Çok basit. Şöyle yaptığınızda hemen alıyor kabuğu. Evet, bir de büyük neşterle deneyelim bunu. Bakalım büyük neşter nasıl bir başarı elde edecek. Şu şekilde. Evet. Direkt akıp gidiyor. Aşırı keskin. Gördüğünüz gibi. Çok hafif bir güç uyguluyorum kayması için. Başka bir şey yapmıyorum. Direkt akıyor gidiyor. Şu şekilde. Aşırı keskin ve gerçekten tehlikeli. Yani şöyle yaptığınızda bile elinizi kesebilir. Şimdi daha zor bir meyve. Bakalım nasıl bir tepki verecek neşter. Dışındaki süngeri, gerçi şöyle yaparsam daha iyi olur. Hem süngeri hem mangoyu kesiyor. Şunu bir alalım şöyle köşeye. Evet, şu anda mangonun kabuğunu soymaya çalışacağım. Sadece değdiriyorum. Evet. Çok keskin gerçekten. Direkt alıyor kabuğu. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çok ufak bir güç uyguladığınızda hemen kabuğu almaya başlıyor. Şu şekilde. Bir de yaralım mangoyu.
Gerçekten aşırı keskin. Şurada bir elime değdirsem bunun <laughs> affı yok diyebilirim. Böyle çok basit bir şekilde kesebiliyorsunuz. Bir de şurasını deneyeyim. Evet, değdirdiğim anda zaten alıyor gidiyor. Çok ufak bir güç uyguluyorsunuz. Direkt uçuyor. En son bunları yaracağım. Şöyle bırakalım. Evet. Lemon. Limonumuzu ortayla deneyelim. Limonun kabuğu daha kalın tabi ama hiç güç uygulamıyorum yine. Deli kesiyor ya gerçekten. Yanlışlıkla bir yerinize bir değse alır götürür sizi. Evet. Limonu yaralım. Sulu sulu limonumuz. Pazardan aldık. Evet, turp. Sıra geldi turp abimize. Turpun üzerine limonu sıkacağım az sonra.
Ya ne alaka, ne alaka?
Turpun da kabuğunu çok basit bir şekilde kesiyor. Bir de yaralım. Evet, turpta biraz daha fazla güç uyguluyorum. Ama alıyor. Elime değdirdim zannettim. Bir sıkıntı yok. Bunu da rahat bir şekilde şöyle göstereyim. Alıyor. Böyle seri bir şekilde kesebiliyorsunuz.
Çat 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 vuruyorsun.
Bunu da bırakalım. Evet. Geldik kabağa. Kabağı şöyle bir tutacaksınız önce güzel bir şekilde. Şuradan başlayalım. Evet, değdiriyorum.
Çat çat.
Gidiyor zaten. Evet, yemeklerinizi bu şekilde rahat rahat. Hiç kasılmaya gerek yok. Yok o markaymış, yok bu markaymış, yok onun bıçağıymış.
Arkadaşlar evinizde kabak kesemiyor musunuz?
Evet.
Hemen
Çözümü bizde.
neşter takımı alıyorsunuz.
Acayip kesiyor gerçekten. Deli kesiyor ya bu. Yani şöyle
Çat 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 çat.
ustalaşıyorsunuz. Bunu da bir köşeye bırakalım. Evet, biraz dağıldı buralar. Sıra geldi bu süngerimize. Şimdi süngerimizi deneyelim. Şöyle bir yarık oluştu. Bunu büyükle deneyeceğim.
Bunun araları böyle boşluk olduğu için çok fazla etki yapmıyor neşter. Bir dakika, gevşedi. Şu şekilde şu anda kesiyor aslında ama belli olmuyor. Şöyle göstereyim. Evet. Gayet güzel kesiyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde rahatça kesebiliyorsunuz. Fazla derine inmeyeceğim. Elim var çünkü.
Elimi almasın. Elim lazım bana. <laughs> El önemli.
İşlerimle deneyeceğim. Yani bunu yarsa olay olur. Aslında kesiyor güç uyguladığımda ama yani diğerleri gibi değil. Bu bildiğiniz ağaç gibi. Şurada elimi almayayım. Yok, buna bir etki yapacağını düşünmüyorum zaten. Düşünmemiştim. Bu şöyle kalsın. Evet. Arısoy Kimya tüp kalemleri sunar. Şu şekilde ucundan başlayalım. Sadece çok ufak bir güç uyguladığınızda direkt kesiyor. Şöyle tüpümüze şu hareketi yapacağım şimdi. Evet, direkt kesiyor. Şöyle. Evet, şu şekilde tüpümüzü de yardı. Boyamızı şöyle bırakalım. Arkadaşlar neşterle bütün malzemeleri kestik, biçtik, doğradık. Neşter hepsinde başarılı bir şekilde sonuç verdi. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.